Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Jumper Account hesabımızda artık bilmem kaçıncı günde devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar bu videoyu çekmemin nedeni bildiğiniz üzere kim egemen olacak etkinliği arkadaşlar ilk aşamalarda geliyor. Herkeste vardır şu an. Hedefimiz 1 milyon olmak arkadaşlar. 1,5 milyona zorlamayı düşünmüyorum. 1,5 milyon olmam büyük ihtimal imkansız olabilir. Şu an için 867 bin kudretim var ama 1 milyon olabiliriz. 1 milyon olabilmek için arkadaşlar bir tane 35 liralık paket olan 1K cevher veren paketi aldım. Buradan şey geliyor. Burada gözükmüyor fakat siz göreceksinizdir büyük ihtimal. Burada 1K cevher arkadaşlar 60 dakikalık hızlandırmadan 20 tane, 5 dakikalık hızlandırmadan da 100 tane veren bir paket var. Şu an arkadaşlar hemen inşaatları geliştirmeye başlayacağım. Hastaneler ve altın madenleri arkadaşlar inşaat olarak en fazla kudret veren inşaatlar. Artı bir de belediye binası en fazla kudreti veriyor. O yüzden bu ikilileri geliştirmeye çalışacağım genellikle. Şu an mesela bir tane inşa hızı ürünümüz var. %7 inşa hızı veriyor. <clears throat> Şimdi bakıyoruz 35 saat yetiyor mu buna? Şöyle bitirelim. Olmadı arkadaşlar. Şey yapmayı düşünüyorum. Cevherle VIP 7 olup VIP 7'den VIP dükkanında şey var. Mesela 8 saatlik hızlandırmadan 20 tane veriyor. 5K cevhere 7 günlük falan bir hız alabiliyorsunuz. Olmadı onu da deneyeceğim. 1 milyon kudret olmayı başaracağız diye düşünüyorum bu videoda. Aslında mesela 70 liralık paketi çeksem 1,5 milyona falan zorlayabilirim. Fakat onu çekmeyi düşünmüyorum şu an için. Bu ne kadar gözümü karartacağıma bağlı biraz. Mesela bir adım önde 135 liralık paket. Mesela arkadaşlar bu paketler avantajlı mı diye soranlar oluyor arada. Bu paketler diğer bütün paketlerden avantajlı olur büyük ihtimal. Verdiği hızları karşılaştırırsanız eğer, mesela 70 saatlik hız veriyor buradan. 5 dakikalıktan 180 tane veriyor. 135 liraya hangi paketi alabiliyorsunuz mesela? Bakalım. Süper fiyatlı demete geliyoruz. 70 liralık pakete bu veriyor mesela. Kaç tane veriyormuş? 9 saat, aynen 9 saat, 10 saat, 19 saat, hadi o aynı olsun. Yani hemen hemen bu kralın taç giyme töreniyle aynı değerleri veriyordur arkadaşlar. Kralın taç giyme töreni diğer paketlere göre biraz daha iyi. Mesela ilk baştaki 35 liralık paketiyle diğer paketleri değerlendirdiğinizde kralın taç giyme töreni daha avantajlı olur sizin adınıza. Mesela Umut şehrine baktığınızda ve kralın taç giyme törenine baktığınızda büyük ihtimal kralın taç giyme töreni daha iyi değerler verir size. Hem kaynak açısından hem hız açısından. Şimdi mesela belediye binasını yükseltirken ne istiyor bizden? Hastanemizi 16 level yapmamızı istiyor. Güzel. Bize hastaneyi yükseltmeyi düşünüyoruz zaten. Bakalım araştırma şeyi gelmiş mi? Yardımları gelmiş mi?
Buradan şunu yapalım. Bir dakika hıza. Metal işçiliği bitti. Biraz hızlı geçtik. Burada araştırmalarda ekonomi kısmını her şeyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Eğitme hızlarını geçen gün bitirmiştim. Dün falan herhalde öyle bir şey olması lazım. Eğitme hızım fazla bir şey yok. Biraz araştırma hızım ve inşa hızım var arkadaşlar. Bunları bitirmeye çalışacağım. Şu an videoyu burada duraklatıyorum. Yardımlar geldiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Yardımlar gelmiş bulunmakta. 17-18, yani bir tane yardım limiti kalmış ama onu fazla takmıyorum şu anda. O pek önemli değil. Şuradan şunu bir geliştirelim. Sonra ne yapalım? Biz bir şunları bir toplayalım öncesinde. Altın madeni, yeni binalar genişletelim. Sonra hastaneyi yükselteceğiz. Bakalım. Şey geldi, 7 günlük hız geldi mesela ama 7 günlük hızı arkadaşlar bu 20-22 belediye binası seviyesine kadar kullanamıyorsunuz. Çünkü o seviyeye kadar ki bastığınız belediye seviyeleri inşa süreleri çok düşük oluyor. Bu yüzden <laughs> 7 günlük inşa hızı veya 7 günlük hız şu aşamada sizin çok fazla bir işinize yaramıyor açıkçası. Demirci gelmiş. Demirci nereye? Şuraya. Bak arkadaş. Bunu buraya monte edelim. Evet, büyük ihtimal arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. VIP 6'dan VIP 7 olana kadar 5K cevher gidiyor. Bir 5K cevher ona harcıyoruz. Aynen. 20 saatlik hızı almamız gerekiyor şuradan. Onu alalım. Şu an pek fazla para yatırmak istemiyorum gerçekten. Bunu buradan böyle yapıyoruz. 1K, 1K. Ses gitmedi umarım. Okey. 1K'da böyle 17.500 buradan. Şimdi VIP 7 olduk arkadaşlar. VIP 7 inşa hızı olarak fazla bir şey vermiyor. Sadece eğitme hızı veriyor. Ama şuradan VIP dükkanına geldiğimizde 8 saatlik hızlandırmadan satın alabiliyoruz. Hız alacaksanız arkadaşlar kurye istasyonundan veya VIP'ten alabileceğiniz en mantıklı hız VIP 15 olana kadar bu 8 saatlik hızlandırma oluyor. Onun dışında aldığınız çoğu şey mesela 3 saatlik, 70 saatlik, 3 saatlik %70 hızlandırma çok fazla avantaj sağlamıyor. O yüzden 8 saatlik hızlandırma önemliydi bu konuda. Onu satın aldık şu anda.
Şimdi ne basalım, ne basalım. Hastane mi geliştirsek? Şu belediye binasını da atmak istiyorum yavaştan aslında. Bir tanesiyle mesela taş ocağı burada yavaş yavaş geliştirsin. Hızlandırma olarak şunu kullanalım. Metal işçiliği bir tane yeni araştırma atalım şuraya. 1 milyon çok rahat oluruz gibi geliyor. 8 saatlik hızlandırmalar aldık çünkü. Yani 7 günlük hızlandırma veriyor bize. O 7 günlük hızlandırmayla hastaneleri falan geliştirerek rahat bir şekilde şey olabiliriz diye düşünüyorum. 1 milyon kudret ama bu arada altınımız yetmiyor arkadaşlar. Bir yandan da altın toplamam gerekiyor aslında. Şunu da hemen şey yapalım. Tekrar bir ürünü yenileyelim. Bu boş orduyu da şey atalım. Altın toplamaya atalım. Çünkü altını ilk başta topladığınızda arkadaşlar bir de görevlerden size altın verecek. Oradan baya bir alt, yani kaynağı mesela kaynak ihtiyacınızı 2 kat 3 kat daha hızlı karşılamış oluyorsunuz. O yüzden şu an hemen toplamak istiyorum. Kaynak olarak altınım yok çünkü. Paket alınca neye denk geliyor? Buradan zaten bir şey vermiyor, kaynak vermiyor. Yani buradaki altında hiçbir işe yaramaz yani 450. Tamam arkadaşlar, şu an bir yardımları bekleyelim tekrardan. Sonra tekrar videoya giriş yaparız. Biraz yardımlar hızlı gelmeye başladı açıkçası. Hızlı hızlı geliştirebiliriz diye düşünüyorum şu andan itibaren. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yardımlar geldi. Şurada bir altın anahtarlarımız birikmiş aldığımız paketlerden dolayı. Şunları açalım bir hemen. Buradan gelecek hızlar falan filan. Onlar da önemli. Mesela 35 liralık kahraman paketi gelmiş. Ne geldi? Birazcık kaynak geldi. 2 saatlik hız geldi. 5 saatlik ondan gelmiş ama onun pek bir önemi yok. Bakın arkadaşlar, hazır denk gelmişken bu paket oyunda bireysel olarak bir hesabı geliştirirken alabileceğiniz en iyi paket. Yani 35 liraya 10 efsanevi heykel alabileceğiniz herhangi bir paket oyunda yok. Bu paketi her denk geldiğinizde almanız gerekiyor. Bunu da videoda denk gelmişken size hatırlatmış olayım. Yani diğer paketleri es geçen arkadaşlar bu paketi kesin almış olmanız gerekiyor. Fakat ben almayacağım. Benim için bu hesabı çok fazla şahlandırmak önemli değil. Birazcık daha free to play oynamak istiyorum bu hesabı. Ama normal ana hesabımda böyle denk gelmiş olsaydı kesin almış olurdum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hızlandırmaları hep 8 saatlik aldığımız için şu küçük inşaatlarda biraz sorun yaşayacağız. Çünkü 8 saatlik hızlandırmadan çok var. Fakat şeyden yok. 60 dakikalık falan hızlandırma yok. Şimdi bu kışla istiyor. Bakın sorunlar burada başlıyor işte. Belediye binasını atma sorunu burada başlıyor arkadaşlar. Kışlayı ben yükseltene kadar, sonra hastaneyi yükselteceğiz kışladan sonra o zamana kadar belediye binasına gelene kadar büyük ihtimal hız kalmamış olacaktır.
Şu taş ocağını da basalım. Büyük ihtimal şu şeyden VIP dükkanından birazcık daha 60 dakikalık hızlandırma alacağım ki bu küçük inşaatları basarken çok fazla hızım bitmesin. Mesela 5 dakikalık 1 dakikalık hızları kullanıyorum ya şimdi mesela bu hızlandırmaları sorunlu 8 saatlik hızlandırmayla getirirken o inşaatı bitirmek için cevher basmak zorunda kalmak istemiyorum. Şu an yapabileceğimiz mesela şunu basacağız ama şeyim bitti arkadaşlar ya. Altının bitti kaynak olarak. Böyle bir sorunumuz var şimdi. Altının sorun olacağını hiç düşünmüyordum mesela ama oldu. Bu inşaat, bu şeyler biraz daha, yani bunlar kaynak altın istemiyormuş mesela. Bunlara basmaya çalışalım birazcık. Askeri araştırmaları. Bakalım yardımla bekleyeceğimiz bir şey var mı? Yok. Tamam. Aynen. Bunları da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an yardım aynen bitmiş sayılır. Şu an kışla nerede? Kışlayı bir geliştirelim. 60 dakikalık hız almamızın vakti gelmiş bulunmakta. Bu 60 dakikalık hızı arkadaşlar mümkün olduğunca almamanız gerekiyor. Çok avantajsız aslında. Aslında benim yaptığım hiçbir adımı yapmamanız gerekiyor şu anda. Fakat ben biraz bunu ikinci hesabım niyetiyle oynadığım için rahat rahat yapabiliyorum. Fakat sizin arkadaşlar genellikle cevherleri tutmanız gerekiyor. Cevherleri tutup VIP'ye yatırmanız lazım. Yani bu yaptığımı izlememenizi tavsiye ediyorum. Fakat benim için sadece güç arttırmak önemli şu anda. Gücümü arttırıp bu hesabı mümkün olduğunca üst loncalarda tutmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla ilgilenmiyorum. Siz eğer ilgileniyorsanız hesapla ve ilk oynuyorsanız şuradan gidin bir 70 lira veya yani 100 lira falan para verip bu paketi aldıktan sonra rahatça 1 milyon kudrete ulaşırsınız. Bunu yapsaydım mesela aldığım tüm hızlar mesela ne yaptım? VIP 7 yaptım. VIP'den hız aldım. 10K cevher gitti. 10K cevherli kız zaten burada var mesela. Gittim mesela şimdi 2,5-3K'lık cevherle 60 dakikalık hız aldım. O hız da burada var. Hatta onun 3 katı hız da burada var. Dediğim gibi bir 100 lira verip bunu alırsanız sizin için çok avantajlı olacaktır. Artı bir de bu buradaki paketi alıyorsunuz. Buradaki hızlar işliyor. Burayı alıyorsunuz. Buradaki hızlar da geliyor hesabınıza. Bu artı olarak geliyor. Bir nevi yükleme ödülleri gibi bir şey. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim çizdiğim yolu fazla izlememenizi tavsiye ederim. Açıklamalara eklemem bunu. Videoyu izlerken bunu duymuşsunuzdur diye umuyorum artık. Videoyu atlamamışsınızdır umarım. Dediğim gibi cevherlerinizi hızlara yatırmamanızı tavsiye ederim mümkün mertebede. Sesim gitmedi değil mi? Evet, gitmemiş. Hanı da geliştirelim. Buna 2 tane 60 saat, 8 saatlik basabiliyoruz. Bunu böyle böyle böyle.
Şimdi duvara atacağım burada arkadaşlar. İnşa hızımız da varken. Tamamdır. Şimdi hepsini attık mı? 3 tane aynen kontrol ediyorum. Tı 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 tı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Duvarı basmamıza gerek yok. Şimdi ne basıyorduk lan biz? Bizim bastığımız şey nerede? Aa, şu şey ya. Pardon, pardon. Bu tarlayı şey yapmamız lazım. Lanet tarla. Yardım beklemek çok sıkıntı oluyor ya şu an. Şu tarlayı 16 level atmamız lazım. Sonra tarlayı attıktan sonra kışlaya atacağız. Kışlaya attıktan sonra hastaneye atacağız. Oy oy. Tamamdır. Şimdi yine hala tarla inşa ediyoruz. Ya burayı arkadaşlar tarlayı 16 ve kışlayı 16 yapana kadar videoyu kesmeyeceğim. Çünkü kes birleştir kes birleştir videoyu uzatmak istemiyorum. Gereksiz bu sahneler aslında, inşaatları da göstermek istemiyorum da. Mesele 1 milyon olurken hangi yolları izlediğimi size göstermek. Kudretimi şu an nasıl yükseltmeyi planladığımı göstermek. O yüzden bunları videoya ekliyorum. Yoksa çok fazla tercih ettiğim bir şey değil aslında. Şimdi altın madenlerini geliştireceğim arkadaşlar. Altın madenlerini böyle bir belirli seviyeye çıkartmayı düşünüyorum. 10, 12, 13 falan. Altın madenlerinden sonra hastaneleri devam ederim. İşte bu 9'ları falan 15 falan yapmaya çalışırım. Bildiğiniz üzere hastane en çok kudreti veriyor. Ondan sonra da altın madeni. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Bunları yaptıktan sonra videoyu başlatacağım. Bu süre zarfında bir daha kesmeyi düşünmüyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu an 993.000 kudrete ulaştık. Büyük ihtimal şu son inşaatları ve araştırmayı bitirdiğimde 1 milyon olabilirim diye düşünüyorum. Yaptık arkadaşlar, 1 milyon olabildik. Fakat ben şimdi baktım 1,5 milyon olmaya gider miyim diye şu paketi alırsam. Hız olarak belki yeterli hıza sahip olabilirim. Fakat kaynağım arkadaşlar çok yetersiz gözüküyor. Bakın mesela taş gıda ve odun tamam var ama taşım çok az. Altınım hiç yok. Bunlar olmadığı için arkadaşlar gidemeyiz diye düşünüyorum. 1,5 milyona. O yüzden daha fazla maceraya girmeyeceğim. Bu videoyu arkadaşlar 1 milyona şimdi ulaştıktan sonra tamamlıyorum. Artık biraz yavaş gelişmeye bırakırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla kasmam kendimi.
Yapacak bir şey de yok çünkü ne kaynağım kaldı ne hızım kaldı. Yani böyle yavaş yavaş büyütmeye devam ederiz. Onun dışında belki eğer denk gelebilirsem sunak mesela şeyler açılacak. Neredeydi bu anıtta gözüküyordu. Adı neydi bunun ya? Aynen, sunaklar açılacak arkadaşlar. Sunakları alırken ki bir sahneyi video çekebilirsem onları da göstermeye çalışırım. Bu şekilde sürdürüyoruz arkadaşlar Jumper account'umuzu. Komutan olarak şu an Santuzu ve Evolution Mundeo fulllemeye çalışıyorum. Şu an göstereyim sizlere. Santuzu'yu şu an fulllemeye çalışıyorum. Santuzu'yu fullleyip 60 level yapmayı düşünüyorum. Onun arkasına da Evolution Mundeo kullanmayı düşünüyorum. Ve Scipio ile Joan of Arc'ı ikinci komutan olarak kullanmayı düşünüyorum. İkisi de full piyade olacak. Belki Scipio Africanus'ta Joan of Arc'ı şey yapabilirim. Karışık ordu yapabilirim. O belli olmaz. Yetenek ağacını full tek odaklı şey ayarlarsam piyade giderim full. Direkt şey ayarlarsam, karışık ordu ayarlarsam karışık ordu giderim diye düşünüyorum. Şu an 2000 şu yetiyor arkadaşlar. Şunu da hemen hızlıca basacağım. Yardımları beklemeye gerek yok. Şu an video içerisinde şey olsun diye istiyorum. 1 milyon kudrete ulaşmış gözükelim diye istiyorum. Aslında kışlayı da basabilirmişim. Tamam, kışlayı basalım. 3-5 yardım, yani 1 saat 1,5 saat falan geç olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, 1 milyon kudrete ulaşmış bulunmaktayız. Geçen günkü yayında bazı arkadaşlar olamazsın diyordu, boşa harcama paranı falan. Ben dedim sanırım olabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde 1 milyon kudrete ulaştık. Şu an Jumper account'umuzda arkadaşlar yapabildiğimiz çok az miktarda para harcayarak yapabileceğimiz en iyi şeyi yaptık diye düşünüyorum. Çünkü 1,5 milyon olmak gerçekten zor iş. Bunun için kaynak gerekiyor ve bayağı bir hız gerekiyor. 1,5 milyon olabilen varsa çok güzel bir iş başarmıştır. 1 milyon olabilen arkadaşlarımız varsa aramızda da onlar da çok güzel bir iş başarmıştır arkadaşlar. Bundan sonra artık etkinlikleri bekleyeceksiniz. Hızları biriktirmeniz lazım. Komutanlarınızı geliştirmeniz lazım. Zaten ben kısım kısım videoları çekerim. Bundan sonrası biraz biriktirme aşaması. Hem komutan heykellerimizi hem inşaat hızlarımızı, bütün hızlarımızı yavaş yavaş biriktireceğiz. İyi loncalarda durmaya çalışacağız. Şu anki amacımız bu. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Eğer beni desteklemek istiyorsanız videoya abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Eğer daha ayrı bir destek olmak istiyorsanız da katıl butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz istediğiniz miktarda. Bu videoluk bu kadardı. Hepinizi seviyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İyi seyirler.